Yangın, Samsun'un Atakum ilçesi Samsun-Ankara karayolu Gürgendağı mevkisinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Gürcistan Tiflis'ten Kütahya'ya hurda kağıt götüren Baki Özdemir idaresindeki tır seyir halindeyken motor kısmından aniden alev yükseldi. Sürücü kendini son anda araçtan aşağıya atarak kurtuldu. Alevler bir anda tırı sararken yangın otluk alanına da sıçradı. Samsun Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri yangına müdahale ederek söndürdü. Samsun Emniyet Müdürlüğü Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri de yangın söndürme çalışması sırasında trafik akışını tek şeritten kontrollü olarak sağladı. Yangınla ilgili inceleme başlatıldı.